Örgümü dediniz kanalımdan dünyadaki tüm dostlara selamlar, sevgiler, saygılar. Örgümü dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda çok bilinen ve de çok sevilen bu güzel brioche tekniği kullanarak yapmış olduğum bu güzel desen çalışmasının nasıl yapıldığını sizlere anlatmak ve paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz arkadaşlarım. Modelimizi e, dilediğiniz bütün örgü projelerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tığ işi olarak yapılıyor. E, kullandığım iplerim Alize Cotton Golden. Biri batik, biri düz olan şöyle iki rengiydi. Şimdi Alize Cotton'un diğer düz rengiyle iki tane düz ip kullanacağım yani arkadaşlar. E, böyle daha net, daha anlaşılır olsun diye. E, battaniyelerden hırkalara, bluzlere, dilediğiniz dediğim gibi bütün örgü projelerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Projemizin boyutuna göre zincirler çekerek başlıyoruz arkadaşlarım. Şöyle bu kadar yeterli. Sonra her birisinin içerisine giriş yaparak sık iğneler yapıyoruz.
Sık iğnelerle tamamladıktan sonra bir tane zincir çektim. Sonra şu şekilde yapıyorum. Şöyle arkadan aldım. Öne doğru çekiyorum. Ve buraya bir tane şöyle sık iğne gibi bağlıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir aldım üzerine. Bir tanesini atlayıp diğerine geçiyorum. Ve ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Arada bir tane de yer atlıyoruz. Diğer rengimizle orada çalışma yapacağız. Şöyle hepsini devam ettiriyorum bu şekilde. Son yere geldim. Yine aynı şekilde kenardan giriş yapıp bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra bir tane zincir çekiyorum. Geri döndüm. Yine bir miktar yükselip şöyle yaptıktan sonra bir, bir bağladım. Bir zincir çekip bir miktar ip bırakıp bırakıyorum. Diğer renk ipime geçiyorum şimdi. Hemen buradan giriş yapıyorum arkadaşlar. İlk aradan. Sonra bu ipimi alıyorum. Şöyle biraz yaptıktan sonra bu ilk başlangıç olduğu için şöyle zincirle yükselelim. dört tane zincir çekelim. üç, dört. Üzerine bir alıyorum. Bu arkada kalacak, iç, kalacağı için ikinci arada arkadaşlar burada bakın şöyle tığım buradan şuradan girişimi yapıyorum ve buradan alarak ikili trabzanımı yapıyorum. Bir zincir, üç defa bu işlemi tekrarlıyoruz. iki, üçüncüyü de aynı şekilde arkadan şu şekilde giriş yapıp buraya ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Sonra bir zincir çekip bunu öne alıyorum. Bu şekilde önden alarak bir tane yapıyorum. Bir zincir çekip tekrar üç tane arkadan devam ediyoruz. bir, iki ve üç. Sonra bir zincir çekiyorum. Tekrar öne geçip bir tane önden yer yapıyorum. Bir zincir çekip arkadan son yerimi tamamlıyorum.
Burada da bir zincir çekiyorum. Geri dönüyorum şu şekilde. Sonra biraz yükselip yine ikili trabzan şeklinde. Burayı zincir olarak da yapabilirsiniz. dört tane zincir çekip devam da edebilirsiniz. Şimdi bunu yaptıktan sonra bıraktım. Diğer renk ipimi alıyorum. Burada arkadayız zaten. Üzerine bir aldım. Arkada o yükselme işlemini ve zincirimizi çekmiştik. Geliyorum. Bu kutucuğum var burada. Aynı renk. Onun üzerine giriş yaparak şöyle bir tane yaptım. Bir tane daha aynı şekilde devam ettiriyorum. Şöyle iki kutu arka arkaya gelmiş gibi oluyor arkadaşlarım. Şurası. Bu renkli olan yerimiz. Sonra şöyle dursun. Bir zincir çekiyorum. Daha sonra arkadaşlarım buradan üzerine bir aldım. Bu ön taraftaki yere, yani öne geçiyorum şu şekilde. Şöyle ya da arkadan, işte hangisi şey olursa arka taraftan şu şekilde alıp buraya yine iki tane ikili trabzanımı yapıyorum. Sonra bir zincir çekiyorum. Üzerine bir alıyorum. Bu öne geçiyorum. Yani bize bakan tarafa. Oraya da aynı şekilde bir, bir tane de hemen buraya iki. İki tane yerimi yapıyorum, tamamlıyorum. Sonra bir zincir çektim. Üzerine bir aldım. Hemen yine şöyle arka tarafa geçiyorum. Bakın bunun üzerinden giriş yapıp buraya bir tane ikili trabzan, bir tane zincir, tekrar bir ikili trabzan daha yapıyorum. Sonra çevirdim. Bir tane zincir çekip kenardaki kutucuğumu yapıyorum. Bir, bir tane daha hemen yanındaki bu yapmış olduğumuz kenardan giriş yapıp şu şekilde yerimizi tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Şöyle. Sonra yine burada dört zincir çekip bırakabilirsiniz ya da şimdi şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane zincir çekip bırakıyorum. Diğer rengime geçiyorum arkadaşlar. Üzerine aldıktan sonra arkadaşlarım bakın şu yeri oluşturmak amaçlı bu arkada kalacak. Hemen buraya öne geçip, yani arka kısmına geçip şöyle alıyorum. Bir tane buraya ikili trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Üzerine bir alıyorum.
Bize bakan tarafına <clears throat> geçerek bakın şu aradaki yerime, şuraya, buraya geçiş yapıp buraya bir tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir, tekrar bir ikili trabzan daha yapıyorum. Sonra bir zincir çekip bir tane daha yapıyorum arkadaşlar. Bir zincir çektim, üzerine bir aldım. Bu kutucuğumun hemen ön tarafında olan şu ikili trabzanımın üzerine geçiş yapıp buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar arkadaki bu üçlüyü tamamlıyorum arkadaşlar. Şöyle bir, iki ve üç. Bir zincirimi çektim. Öne geçiyorum ve kenardaki bu yerimi tamamlıyorum. Evet, bunda bakın yıldızımız oluştu. Arkada da karelerimiz oluşmaya başlayacak şimdi. Diğer rengimizi alıyoruz hemen. Bu önde olacak arkadaşlarım. Şurası. Bu ipimiz arkada kalacak. Kenardan bakın buradan giden rengimiz e, bu rengimiz. Onun için bunu hep e, bunu öne alıp bu arkada kalacak. Şöyle aldım. Şimdi görüntü bu şekilde geldi. Burada zaten arkadayım. Hemen üzerine bir alıyorum. Buraya şöyle alıyorum. Bir, bir zincir. Bir tane zincirden sonra bunu da önden çalışıyoruz. Bakın bunu da aldım buradan. Girişimi yapıyorum. Bu şekilde. Bir zincir çektim. Üzerine bir aldım. Yanındakileri devam ettiriyorum. Şimdi bu arada bir zincir çektik. Bir aldık. Bu şekilde bir zincir çekip tekrar buna devam ediyorum. Burada da bunu alıyorum. Buraya üç tane kutucuk yapmış oluyorum. Bir zincir çektim. Bunu tekrar öne, önden devam ediyorum. Burayı bakın şunu Öne doğru çekip önden tamamladık. Bir zincir çektim. Tekrar kenara geçtim. Şimdi diğer rengimi alıyorum. İlk yıldızlarımız da oluşmaya başladı bu arada. Oluşmuş oldu bakın bu sırada. Şimdi arkadaşlar buradan girişimizi yaptık. Üzerine bir aldım. Buraya tam ortasına bir tane yıldız yapacağım. Bunu hemen kenardan geldikten sonra arkadan alıyorum. Sonra çevirdim bakın. Bir zincirimi çektim. Bu ikisinin ortasındaki, bakın şunun ortasındaki yer şöyle arkaya almış olduk. Üzerine bir aldım. Bunu öne doğru çekiyorum. Yani şu ortadaki, şu yerin ortasındakinden alıp buraya ikili trabzanımı yapıyorum arkadaşlarım. İlk burada yaptığımız gibi bir zincir çektim. Üzerine bir aldım. Bu arkadaki hemen şöyle çeviriyorum. üç taneyi bir, iki, üç arkadan örüyorum. Sonra bir tane zincir çekip bu ortadakini, bakın şu ortadakini öne doğru şöyle alıp ikili trabzanımı yapıyorum. Sonra bir zincir çekiyorum. Diğerlerini zaten kenara geldiği için arkadan çalışıyoruz. Evet, bakın ilkini oluşturduk. Şimdi buraya ve buraya geçecek bu yıldız görünümlü yerlerimiz arkadaşlar. Şimdi diğer rengimi alıyorum. Arkası da bakın kare, şurada bir yer oluşturmuştuk. Şimdi buraya bunu, buraya da bunu tamamlayacağız. Şimdi burada arkadaşlar üzerine bir aldım. Normal kenardaki yerimi yapmıştım zaten. Buradan geliyorum. Bunu önden çalışıyorum. Bir zincir çekiyorum. Diğerini de aynı şekilde önden çalışıyorum.
Sonra bir zincir çekiyorum. Bunun hemen iki yanındaki şu renklerimizi bu tarafa doğru çekiyoruz. Bu da burası olmuş oluyor arkadaşlar. Şöyle bir zincir çektik tekrar. Arkadaki şunları geçmiş olduk. Burada hemen şöyle bir zincirimizi çektikten sonra bakın bir tane aldım, yine yanındakini de şöyle yaparak öne doğru çıkartmış oldum. Yani ön dediğim bize bakan kısmını. Sonra bir zincir çekiyorum. Tekrar buraya geçiyorum. Hemen burada kala olan yerimden giriş yapıyorum. Bir tane ikili trabzan, bir de yanındakine de aynı şekilde arkadan çalıştık. Bir tane zincir çekiyorum, öne geçiyorum ve buraya da az önce yaptığımız işlemin aynısını tekrarlıyoruz. Sonra yine aynı şekilde bir zincir. İkinci sıradaki yıldızlarımızı da bu şekilde oluşturuyoruz. Şimdi buna geçtik. Şöyle üzerine bir aldım. Hemen buradan giriş yapıyorum. Bir zincir, bir tane yine buradan çalışıyoruz. Sonra bir zincir çektik. Üzerine bir aldık. Bu ikisinin tam ortasından arkadaşlarım. Bakın şuradan yine üzerinden giriş yapıyoruz. Ve buraya ikili trabzanımızı yapıyoruz. Bir zincir çektik. Buradaki üçlü olan yerimizi yapıyoruz. Sonra öne geçip bir tane ya da arkaya şöyle, sonra burayı tamamlıyoruz. Şöyle bir görüntü elde ediyoruz arkadaşlar. Bu bir tane daha devam edelim. Şöyle yine bu rengimi aldım. Bunu yine önden çalışıyorum. Bir tane zincir çektim. Burayı da bakın şu kutucuğu da tamamladığım için hemen böyle alıyorum.
Hemen iki yanına aynı alt sırada yaptığımız gibi bir bu tarafına bir bu tarafına ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Bir zincir çektik. Bunu da aynı şekilde devam ettiriyorum. Evet, şimdi bir zincirimi çektim. Buralara ikili trabzanlar ile devam ediyorum. Önden, yani bize bakan taraftan çalışarak şöyle ikili trabzanlarımı yapıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar aynı şekilde bunu da öne doğru alarak devam ediyorum. Şimdi bu ipime geçiyorum. Burada arkadan devam ediyoruz arkadaşlar. üç tane arkadan tamamladıktan sonra bakın bu ortadaki yere geldim. Bir zincir çektim. Bu ikisinin arasından giriş yapıp şöyle bunu öne doğru alıp önden çalışıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine üç tane ilerliyorum arkadan. Bir zinciri çekip bu ortadaki yerime geldim. Zaten oradan girişim yapıyorum. Şöyle öne doğru çekip buraya bağlıyorum. Bir zincir çekip arkaya geçiyorum arkadaşlar. İlk sıraya geri dönmüş olduk böylelikle. Buradan geri dönüyorum. Bu kutucuğumuzu oluşturacağız. Bir zincirimizi çektik. Bunu alıyorum buradan.
Şöyle bir tane yaptım, bir zincir çektim, tekrar bir tane daha. Bakın şurayı burada tekrarlıyoruz. Bunu buraya almış olduk aynı zamanda. Bir tekrar bir zincir çekip bir tane yaptım, bir zincir çektim. Hemen yanına da aynı şekilde yapıyorum arkadaşlar bir tane. Sonra bir zincir çekip bunu arkaya alıyorum. Yani kendimize bakan taraftan devam ediyoruz. Tekrar öne geçip burayı da önden devam ediyoruz. Bu rengime geçtim. Üzerine bir aldım. Bunun üzerine hemen bir tane şöyle arkadan alıp çalıştıktan sonra bir zincir çekiyorum. Öne geçiyorum ve buraya üç tane yine yaparak devam ediyorum. Bakın arkada da bu şekildeki şu görüntüyü elde ediyoruz arkadaşlarım. Önde de şöyle bir görüntü elde ediyoruz. Bundan sonra aynı şekilde devam ettirerek modelimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Burada şununla bir daha bir sıra daha gidelim. Kapatalım bu yıldızlarımızın üzerine. Şöyle aldım.
Evet arkadaşlarım, bakın. Böyle bir güzellik elde ediyoruz. Önlü arkalı dediğim gibi rahatlıkla kullanabileceğiniz, dokusu biraz kalın olan bir çalışmayı tamamlamış oluyoruz. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Örgümü dediniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşımda bulunmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki en farklı, en değişik örgü model, teknik ve tasarımlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar.